Herkese merhabalar. Güzel bir hafta sonu geçirirsiniz umarım diyerek bugün de sizler için niyetlenerek kapattım. İzleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım bu videomuzda. Ama burçlara da başladım arkadaşlar. Burçların Ocak ayı kahve fallarına dün Koç burcuyla başladım. Bugün de Boğa burcuyla devam edeceğim. Yetişirse ikizleri de bugün bakmayı düşünüyorum. Evet, hem boğayı hem ikizleri gün içerisinde bakmayı planlıyorum arkadaşlar. Diğer burçlarımız da sırasıyla gelecek. Bütün burçların 2025 yılı tarot açılımlarını ve kahve fallarını yorumladım. Ocak ayı tarot açılımlarını da tamamladım. Şimdi de Ocak ayı kahve fallarına geçtik. Siz de ilk kez karşılaşıyorsanız kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz de beğeni ve yorumlarınıza destek olmayı unutmayın. Kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı yorumluyorum. Aşk açılımları da yapıyorum. Fırsat bulamamıştım arkadaşlar ama başlayacağım aşk açılımlarına da bütün burçları tamamladıktan sonra. Bunu da bir hatırlatmasını yapayım ve hemen şöyle fincanınızı açalım. Evet, şöyle hemen açalım. Sizlere de fincanınızı göstermeye çalışacağım. Şöyle yorumumuza geçiyorum. Evet. Sanki böyle yatağın içinde iki büklüm olmuş bir vaziyetiniz var. Hani böyle cenin pozisyonu deriz ya. Bu aslında umutsuzluk, kaygı, çekinme ya da suçluluk duygusu, ya bilmiyorum, böyle karmaşık bir duygu. Bu duygulardan en az birisi var sanki. Geleceğe dair bir kaygınız olabilir mesela. Yani işte ben bu parayla nasıl geçineceğim? Ya da bu işler ne olacak? Ya da bir şey yapmışsınız, onun mahcubiyeti, verdiğiniz yanlış kararların gibi. Daha çok gece mi yokluyor acaba yatağa yattığınızda? Sanki uykuya dalmakta zorlanıyorsunuz gibi. Bu pozisyonunuz bunu gösteriyor yani. Biraz o sorunların üstüne daha fazla düşünüp halletmeniz gerekiyor. Evet. Şöyle söyleyeyim, başınızda sanki böyle bir başlık gibi, koruyucu başlık ama böyle şey, hani savaşta böyle aslında zırh olarak kullanılan bir şey gibi. Böyle bir şey takmışsınız. Bu ne demek biliyor musunuz? İnsanlara normalde olduğunuzdan daha sert yüzünüzü göstermek zorunda kalıyorsunuz. Bu ara daha çok yapabilirsiniz bunu. Yani aslında içinizde çok duygusal ya da ne bileyim işte bunu örnek olarak veriyorum. Çok duygusal, çok naif, çok kırılgan. Ha, böyle bir tipiniz var ama hayır ya bunu göstermemeliyim. Daha sert durmalıyım. Etkilenmiyormuş gibi yapmalıyım. Hayır ben hiç duygusal değilim. Duygularımla karar vermem. Ya bunu göstermeye çalışmak. Çünkü bulunduğunuz bir yer sizi arenadaymış gibi hissettiriyor. Çünkü siz oraya ait hissedemiyorsunuz. Hep bir tehlike, hep bir savaş. Güçsüz görmeye tahammülleri yok. Yani güçsüzlük de değil bu. Duyguları yaşamayı güçsüzlük gibi addeden bir yer olabilir. Bundan dolayı da böyle hissediyor olabilirsiniz. O yüzden görünümünüz bayağı bir heybetli duruyor arkadaşlar.
Evet, bir olayı deştikçe içinden başka bir şey çıkabilir. Çünkü burada şey çıkmış. Matruşka bebekler var ya arkadaşlar. Şimdi o bebekleri böyle açtıkça küçüğü giderek küçülür. En küçüğü hali kalır ya, biliyorsunuzdur birçoğunuz diye düşünüyorum. O yüzden böyle bir şey var. Yani açtıkça konu derinleşiyor. Hani bir meselenin bilinenden fazlasının iç yüzü olduğunu görebilirsiniz. Aslında kötü ya da negatif bir şey değil bu. Sadece şaşırmak anlamında sizi etkileyebilir. Evet, bu arada tertemiz bir kılıç çıkmış. Birisiyle olan savaşı kazanmak. Savaşı tırnak içinde söylüyorum. Yani bir inatlaşma olabilir, bir rekabet olabilir. Bilmiyorum ama bir yerlerde böyle bir kazanımınız olacak 2 haftaya kadar. Bunu söylüyor falımız. Evet, oturmuş birisiyle aslında dertleşmiyorsunuz. Ama şöyle diyeyim, o kişinin muhabbetinin sizi sarması. Çünkü siz de bir şeyler anlatıyorsunuz, o da, ama çok derin mevzulara girmemek diyeyim. Ama yine de sizi anlayabilecek birisiyle konuşmanın getirdiği bir rahatlık olacak üstünüzde. Evet, birinin size olan ilgi alakası, yakınlığı, düşkünlüğü artık ne derseniz artıyor. Giderek böyle bunu fark edebilirsiniz. Çevrenizde kim varsa size karşı tavırlarında bunu hissedeceksiniz. Evet, bir anda sürpriz bir bebek haberi gelebilir. Bebek haberi doğum da olabilir, hamilelik de olabilir arkadaşlar. Direkt bir kuşun ağzında böyle geldi geliyor. Bir süre çıkmamış ama yakın kısa süre içerisinde geleceğini söyleyebilirim. Evet. Bir konuya biraz böyle karamsar bakmışsınız ama bu şu demek. Olayın ne olduğu belli aslında da hani siz o olayın sizin aleyhinize olduğunu düşünmüşsünüz ama halbuki diyor sizin aleyhinize değil. Yani bir değişiklik mesela. Şimdi değişiklik yaşadığımız zaman bundan korkabiliriz, kaygılanabiliriz çünkü bilmiyoruz. Hani ne derler? Bilindik düşman bilmediğin dosttan mı iyidir derler. Hani onun gibi yani, çünkü bilmiyorsunuz ya, o bilinmezlik belki size öyle negatifmiş gibi hissettirdi. Onun öyle olmadığını anlayacaksınız diyeyim. Evet, burada bir de kan bağınız olan birinin size bir laf getirdiğini görüyorum. Yani aslında laf taşımak. Yani şöyle söyleyeyim, birisinin sizinle ilgili söylediği bir lafı ya da dedikoduyu size haneden biri ya da kan bağınız olan akraba ya da aile gibi birisinden duyacaksınız. Bunu gösteriyor. Yani doğrudan çok negatif bir şey olmayabilir arkadaşlar ama duyum olarak o kişiden alabilirsiniz. Evet, bir iki yolunuz var ama yollarınız aslında çok aydınlık fakat kapalı. Yani bir süreliğine ertelemek gibi bir durum olabilir. Şu var, yol dediğim illaki bir şehir dışı olması gerekmiyor. Bir takım davetleri de şimdilik ertelemek ya da plan program yaptıysanız işte hafta sonu şuraya gideriz, onu bir sonraki haftaya vesaire ertelemek gibi de olabilir. Bu tarz durumlarda söz konusu olabilir.
Evet, çevrenizden farklı düşünen bir tarafınız var ve sanki giderek daha da artıyor bu fark diyeyim. Yani aradaki o farkı iyice açıyorsunuz arkadaşlar. Daha da farklı düşünmeye başlamak. Yani normalde de marjinal bir kişilikseniz bile giderek daha marjinal olmak diyeyim. Hani bunun her alana yayılması, belki tek bir konuda öyle farklı düşünürken daha büyük farklılıkların söz konusu olması diyeyim. Evet, adında ya da soyadında M harfi olan Manisa'nın M'si. İsminde bu harfi olan bir kişi de böyle size karşı sanki değerinizi geç anlamanın yarattığı bir mahcubiyet var. Yani diyor ki adında ya da soyadında M harfi olan bu kişi kimse sizin değerinizi geç anlamış. Ve bunu itiraf etmese bile fark edeceksiniz. Yani belki iletişime geçmeye çalışacak. Bu bir eski sevgili de olabilir arkadaşlar. Belki sizi kaybettikten sonra değerini size anladı. Ya da eski sevgili değildir. Belki bir mesafe sınır koyduğunuz bir arkadaştır vesairedir. Kendi özelinizde yorumlayabilirsiniz. Böyle bir şey. Evet, korkunç bir surat gibi bir şey çıkmış arkadaşlar. Kabus gördünüz mü yakın bir zamanda? Ya da görebilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim. Bu bilinçaltınızda biraz korku enerjisi çalıştırmaya başladığınızı gösterir. Bir şeylerden ürkmeye başladığınızı. Siz ne zaman bir şeyleri daha fazla cesaret ederseniz o kendiliğinden yok olacaktır ama bu ara kabus görmüyorsanız bile gördüğünüz rüyalar rahatsız edici olabilir arkadaşlar. Bir konu özelinde sanki o korku enerjisi açığa çıkmış. İşte yalnızlık korkusudur, ölüm korkusudur, işte ya başarısızlık korkusudur, para sıkıntısı, ya bir şeylerin korkusu sarmış, anlatabiliyor muyum? Bu da rüyalarınıza etki etmiş olabilir. Ama dediğim gibi siz o korkuyu temizlediğinizde, arındığınızda inanın kendiliğinden düzelecek zaten. Bunu söylüyor. Evet. Bir de emekliye emekliye gidiyorsunuz ama çok sağlam bir değişim sürecindesiniz, merak etmeyin. Evet, biraz yavaş ilerliyorsunuz. Değişiminiz yavaş oluyor. Fakat dediğim gibi değiştiğinizde bir daha asla eski siz olmayacaksınız arkadaşlar. Çok ciddi bir ilerlemeniz söz konusu bu konuda. Ve şöyle tabağınıza geçiyoruz. Evet. Hane içinde yakın zamanda böyle bir aydınlık bir kalabalık, temiz bir kalabalık olabilir. Yani birkaç haftaya kadar, bir hafta, 10 gün, yani 2 haftayı bulmaz bile arkadaşlar. Böyle bir misafir ağırlayacak mısınız acaba? Hani kalabalık ama sıkan bir kalabalık değil. Çok aşırı kalabalık değil ve insanlar seyrek seyrek. Yani evin içine sığabilecek kadar. Hani bazen vardır ya böyle tıklım tıkış, herkes zor sığmış. Öyle bir şey değil. Yani demek ki daha böyle mevlüt gibi vesaire, hani böyle bir organizasyon değil de daha böyle kendi halinizde daha az kalabalık diyeyim. Böyle bir şey olabilir. Aydınlık ve temiz bir ortam çıkmış, onu da belirteyim.
Evet, birisi sizden bir şey bekliyor ya. Söz vermiş miydiniz acaba birilerine? Hani randevu beklemek, davet beklemek, bir vaat vermiş olabilirsiniz, onun yerine getirmek bilmiyorum ama birinin bir beklentisi var. Bir hatırlayın bakalım, aramanızı bekliyor olabilir vesaire. Böyle bir şey, bir beklentideler. Evet. Parmaklarının sizi göstermesinden sıkılmışsınız arkadaşlar. Şimdi bu eviniz mi, iş ortamınız mı bilmiyorum. Bir yerde bir yanlış varsa illaki sanki siz yapmışsınız gibi hemen sizden şüpheleniliyor. Ya da direkt size yükleniliyor ya da bir kişi var direkt hani bunu sen mi yaptın? Hani orada suçlanmaktan sıkılmak. Ya bu bardağı buraya sen mi koydun mesela? Şimdi bu basit bir soruymuş gibi ama hani diyorsunuz ki ya biz 5 kişi yaşıyorsak niye bu direkt bana soruluyor? Hani bunun gibi durumlar olabilir. Evet. Üstü kapalı bir, şöyle diyeyim arkadaşlar, meydan okuma. Aynen kelime bu şekilde çıktı benden. Şimdi daha üstü kapalı bir meydan okuma var arkadaşlar. Bunu anlayacaksınız. Kafa tutma demeyeyim çünkü meydan okuyor yani. Ama bunu açık açık yapmıyor. Daha üstü kapalı yapıyor ama bunu anlayacaksınız. Onu belirteyim. Bir de arkadaşlar burada monotonluk biraz sıkabilir. Sizi sıkacak. Yani şöyle, ortada olumsuz bir şey var mı? Yok. Ama her şey hep aynı. Her gün bir öncekinin aynısını yaşıyorum sanki ve bu beni artık sıktı. Yani evde rahatınız yerinde, ev sıcak, işte ne bileyim TV'de izlediği, sevdiğim programlar var. Ama ben sürekli bunları yapmaktan sıkıldım gibi bir şey. Bu noktada da hayatınızda renklendirecek, hareket katacak kişi sizsiniz. Sizin bir aksiyon almanız gerekiyor. Evet. Bir şey söyleyeyim mi? Gün içerisinde bir şeyleri yaşarken değil de eve gelip de günün sonunda onun değerlendirmesini yaparken hisleriniz çok daha yoğun çalışıyor. Şunu gördünüz mü arkadaşlar? Bir göz ama yansıyor mu? Yani böyle bir şey yok. Hane içine geldiğiniz anda her şey dank ediyor sanki. Ben bunu o anda anlayamadığınız, hissedemediğiniz şeyleri eve gelince daha net hissediyorsunuz. O yüzden hane içinizdeyken, evdeyken o birçok şeyi her zamankinden daha fazla içinize doğması hissetmeniz gibi durumlar yaşayacaksınız. O yüzden mümkün olduğunca bir olayların içindeyken, dışarıdayken değil de eve gelip o değerlendirmeyi yaptıktan sonraki hislerinize daha çok güvenin. Ya şu da var, değerlendirme yapmak da değil. Bazı şeyler şıp diye bir anda aklınıza geliyor. Bir anda içinize doğuyor. Bunlar hep evin içindeyken oluyor. Evin içinde 6. hissinizin daha güçlü olduğunu söylüyor yani kısaca. Evet. Bir de yapacağınız şeylerde biraz güven problemleri dikkatimi çekiyor burada. Yani güvenmediğiniz için birinden bir şey istememek ya da karar verememek. Yani şimdi Ben nedir? Yani mesela bir restoranda oturdunuz değil mi? Yemek yiyorsunuz. Tuzluk yok. Tuzluk istemeye diye kalkacağım ama ya şimdi o tabağı bitirdim zannedip önümden alıp alırlarsa. Bu nedir? Güven problemidir değil mi? Çünkü bu insanlara güvenmiyorum. Şimdi bitirdim zannedip bir anda önümden çekip alabilirler onu. Kalkamıyorum o yüzden yerimden tuz istemek için. Self servis olan bir yere şu an aklıma geldi, örnek veriyorum da. Yani buna benzer, bakın bu küçük bir olaydır ama hani bunun daha büyük versiyonları, başka şeylere yansımış hallerini yaşıyorsunuz yani hayatınızda. Güven probleminden dolayı birçok şeyi sizin yapmak zorunda kalmanız ya da bazı şeyleri yapmaya cesaret edememeniz gibi durumlar var. Evet. Bir anda böyle nasıl söyleyeyim, süper kahraman gibi bakın kollarınız çok kaslı ve uçarak geliyorsunuz sanki. Şöyle söyleyeyim, bu ya sevdiklerinizle ilgili ya da damarınıza basılmış bir konudan dolayı bir şeyin söylenilmesi ya da size bulaşılması durumunda aniden bir korumaya geçmek, karşı atak, cephe almak, yani bunu yapabilirsiniz. Birilerinin tavrına karşılık diyeyim, yaptıklarına karşılık direkt gözlerini korkutabilirsiniz arkadaşlar yaptıklarınızla. Çok yoğun bir dua enerjisi görüyorum. Böyle ibadet eden bir kadın özellikle. Kim var çevrenizde böyle bir kadın bilmiyorum. O kadar aydınlık ve o kadar temiz ki. Yani onun dua kapıları çok açık bu arada. Bu kişinin dualarında olmanız çok güzel bir şey. Bu şu demek, sizinle ilgili dilediği şeylerin eninde sonunda gerçekleşmesi ve bu kişinin pozitif enerjisini de hissediyorsunuz. Onu söyleyeyim. Yani bu kişi kim bilmiyorum ama hani böyle daha böyle bir anne figürü gibi ya da hepinizin annesi hayatta olmayabilir tabii ki. Ama işte kız kardeştir, eştir, erkekseniz karınız olabilir mesela. Bunun gibi durumlarda söz konusu olabilir. Evet. Bir yerde dinlenmeye karar veriyorsunuz. Fazla yorulduğunuzu fark edebilirsiniz arkadaşlar. O sorumluluklarınızı kısmen de olsa azaltmak ve bunun size iyi gelmesi, bu durumu yaşayacaksınız. Evet. Bir de bir kişiyle baş başa bir görüşmeniz olabilir. En geç 2 haftaya kadar. Ama böyle aydınlık ve temiz bir görüşme var. Hayatınızda birisi yoksa bu daha flört buluşması gibi bir şey olması daha yüksek bir ihtimal. Evliyseniz eşinizle baş başa yemeğe çıkmak gibi olabilir. Yani buna benzer bir şey olması çok daha yüksek bir ihtimal açıkçası. Son olarak bunu da söyleyeyim ve falınızı burada tamamlayalım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.